Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan güç yükseltme işlemi yapacağız. Özellikle Asist'te sizlere kartları tanıtacağım ve kartlardaki güç artışını gözlemleyeceğiz. Tabi birkaç saat önce biten bir etkinlik vardı. Şu Deity Heart'ta farklı bir etkinlik geldi. Buradan bana şöyle bir kart düştü arkadaşlar. Pembe renkte olan önemli kartlardan. Birkaç gün sonra şu anda 10. sırada tamamladığım için bu kartlardan çıktı arkadaşlar. Etkinlik bittiği için. Ended nerede onu göstermem lazım. Aynen bu bitmişti. Ben 1, 3, 11 bu değil. Bu yeni etkinlik pardon. Biteni görebileceğiz mi acaba? Önemli zaten üzerimde var. Ben size şimdi onu göstereceğim arkadaşlar ve oradaki güç artışını gözlemleyeceğiz. Şu andaki gücüm 442 milyon arkadaşlar. Küsuratını demiyorum tekrardan. Şu anda Boss'tayım zaten. Bu aralar biz ticaretten satış yaptım arkadaşlar. 500-600 rubilik. O da dün bu saatlerde yaptım. Yani gerçek paraya vurursak bir 50 liralık bir alışverişti arkadaşlar ticarette. Gayet de iyi gidiyor o konuda. Bağlı elmasım da yeterli miktarda var zaten şu anda. 23.500. Her şey yolunda yani. Ticarette itemim yerinde. Şöyle arkadaşlar. Bir de R8 kalite şu anda setim var arkadaşlar. Ben bunu R9'u giymeyi planlıyorum. Şu anda ekipmanları toplamaya çalışıyorum. Onun için seti de tamamlamaya çalışacağım. İnşallah onu da ilerleyen vakitlerde yapacağım. Şu anda yavaştan arkadaşlar kartları sizlere tanıtmaya başlayayım. Öncelikle gücümüzü görelim. 42.3 arkadaşlar. 42.3. Devamını söylemiyorum. Asisti şimdi etkinlikte şimdi bu birçok kartım açık arkadaşlar. Yani 4 ayrı slot var bu asist bölümünde. Hepsi şu anda kırmızı nokta. Guild Event'te vesaire işte farklı bölmelerde çıkacak arkadaşlar bu boss kartlarını görüyorsunuz. Ben %70'ini açmışım neredeyse. Bu en önemlileri tabii pembe olanlar, pembe renkli olanlar. Bir tane açık. Şu anda bunu da geliştireceğim arkadaşlar. Bunların upgrade'leri arkadaşlar şu bayağı birikmiş şu anda. Yani bu etkinlikte geldi buna. Normalde bossları vesaire düşüyor. Bir tane iki tane neyse elixir veriyor arkadaşlar. Vesaire şu geliştirme toplanı veriyor arkadaşlar. 1000 tane de bayağı gelişir. Bu rank up da yapacak. Bu da ayrı bir gelişim. Çok yüksek bir değer vermiyor ama ben öncesinde benim elime bu karttan düştü az önce etkinlikten. Bunu bir eriteyim arkadaşlar. Aynı kartı kullanabilmem için eritmem lazım bunu. Şöyle bunu bir eritiyorum.
200 tane kartı geldi. Bu da gelmişti arkadaşlar. Bunu da eriteyim. Bunları ben geliştirme yapacağım şimdi. 42.3 gücümüz var. Buradaki güç artışını yani bayağı bir uğraşacağım şimdi. Onu göreceğiz şimdi. Öncelikle şuradan şunu bir arkadaşlar bir breakthrough yapalım. Hadi bismillah. 400K 13K orada öyle bir gelişim söz konusu oldu. Şuna bir rank up yapalım. Şimdi bu 400K bazen arkadaşlar arka planda aynen 400K geldi. Bu şimdi bunun sebebini göreceğiz. Bazı seviyelerde arkadaşlar çok fazla güç değeri veriyor. Tekrardan oraya geleyim. Bazen aldatabiliyor. Gücünü tekrar iyileştiğini göstericisini. Buna bir zaten 105 level de. Bunu yapmayayım arkadaşlar. Kalsın o. Şurada genelde ben 100 level hepsini yapıştırdım böyle. Düşük gördüklerim varsa onları arttıracağım. Ben şunu bir arttıracağım. Heh. Bu da var arkadaşlar. Bunu da bir improve yapayım. Tamam. Bunu bir level 1'miş. Bunu bir otomatikten geliştirelim. Bakalım. Şimdi stop diyeyim ben buna. Her bir levelde 458. Ha, iyi şey çıktı. Necklace çıktı. Boss'u kesti bu arada. Ben daha bayağı bir item veriyor arkadaş. Mesela bak kart çıktı. Gördünüz. Geçen videoda bahsetmiştim. Bu kartlar çıktı. Bayağı da bir kart parçası çıktı. Şunu 100 level yapayım. Yani ben 50K sadece bunu 100 level yapmaktan kazanacağım ki bayağı gelişme parçam var şu anda. 42 şimdiden 500K neredeyse geliştim ben. Yukarıda da adım geçiyor zaten. Ulti'de işte karakterini şu level'e getirdi vesaire. Adımı değiştireceğim. Yine sunucu birleşmesi oldu. Böyle eski sunucumun devamı yazıyor. Hoşuma gitmiyor. Adımı değiştireceğim. DAO falan yapacağım. Benim önceden oynadığım oyunlardaki kullanıcı adım. Şimdi stoplayayım ben. Şu karakterin bunu da farklı boss'a götüreyim. Buradaki bosslar bitti bu arada. Şimdi buradan şuna mı şuna mı gidelim bakalım hangileri. Şuradan ikinci kata geçelim. Daha önemli şeyler var burada. 21 485, bunu hep yukarısını 500'lerden keseceğim arkadaşlar. Çok da güzel itemler veriyor bunlar. Ha, şuradan 510'a İnşallah güzel bir şey çıkar. Daha hiç kesmemişim. 3 tane hakkım var zaten. Şimdi bakalım biz kart gelişmeye inşallah başka biri yoktur orada.
Şu anda sol alta bakın arkadaşlar. 4'ü çeyrek geçiyor. Evet, kimse yok. Bu oyun saati ama bizde şu anda saat 23.15. Saat farkını göstermek adına söyledim ben. Şimdi asisten devam edelim. Biz şöyle bir takip edelim. Önce 100'e vurmadım var mı? Burası tamam. 49. Şunu da şey yapayım, arttırayım. En hızlı modda geliştiriyorum arkadaşlar. Şu anda benim elimde olan başka bir şey yok. Daha hızlı yapmak isterdim ama gücümüzü görmek adına nasıl bir güç artışı sağlayacağız onu göreceğiz. Daha benim diğer gelişmeleri yapmayacağım yani. Sadece asisten nasıl bir güç kazanacağız bu etkinlikten onu görmüş olacağız. Bu etkinlikten gelen materyaller bunlar. Normalde kazanıyoruz boss kesmekten. Yani bu denli çok yüksek değil. Evet. Tamam. 55 seni de arttıralım. Hatta görüyorsunuz kartlarım arkadaşlar 2 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız. Oldukça fazla kart gerektirdiği halde bile çok iyi miktarda kart çıktığı için böyle bosslardan bayağı da boss kesiyoruz gün içerisinde. O vasıtayla da arkadaşlar kartlardaki bu işte çıkması gereken boss kartları da çok çıktığı için haliyle sürekli gelişim yapabiliyoruz. Ve bizim gücümüze çok güzel değerde artış sağlayabiliyor burası. Asist bölümü. Daha bu birmiş, hiç kullanmamış. Hadi. Genelde ben böyle etkinlik olduğu zaman ben bunları bossların böyle hepsini yüze yaslıyorum arkadaşlar. Sonra işte en güçlüleri arttır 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 arttıra gidiyorum. Önceden videosunu çektiğim Dragonstone Fantasy oyunuyla güç artışı aynı mantıkta gitmez arkadaşlar. Bunun gitmiyor da. Her oyunun kendine ait bir ilerleyiş şekli var. Mesela orada benim sallıyorum benim günlük 7-8 milyon güç artışım olmaya başlamıştı artık ilerleyen zamanlarda. 86 senin de fullüm kırmızı. Yahut da şöyle anlatayım. Mesela oradaki 1,5 ayda benim güç artışım 120 milyon falandı. 100-120 civarı bir şeydi arkadaşlar. Burada ama mesela şu anda 40 milyonlarda. Yani düz mantık açıklayayım. 97 yüzde şey olacak bu. Düz mantık açıklayayım arkadaşlar. 3'te 1'i oranında bir güç artışı sağlar. Yani mesela ama bu ondan düşük olduğu anlamına gelmiyor. Oyun kendi içerisinde farklı bir mantığa sahip. Onun 100 milyon gücü orada nasılsa ona göre karakterler de o şekilde gelişiyor. Buradaki mesela 30 milyon aynı zaman zarfında elde edilir. O zaman orada 100 milyon, burada 30 milyon. Ama ona göre de insanlar burada gelişir. Hatta bir parası olan konuşur misali. Burada parayı deli gibi yatıran insanlar var. Onlar da gücünü tabii katlıyor. Sakın diğer oyunda aynı mantığı tutmayın. Mesela ben o videoda 5 dakikada 10 milyon güç artışı başlığı adı altında videolara çekmiştim. Mesela burada 5 dakikada 2 milyon güç demem aynı şey demek. Hatta çok iyi. Öyle videolar gelecektir arkadaşlar. Yani bu aşağı bir özellik olduğunu göstermez diğer oyundan. Sadece oyunun kendi mantalitesinin farklı olduğunu gösterir. Şunu da yüzleyelim. Bayağı vakit almaz inşallah ya. Şöyle bu etkinlik olduğu için tekrar söylüyorum arkadaşlar. Etkinlik olduğu için etkinliğin bize sunduğu bir avantaj, ne kadar güç artışı sağlayacak, onun için bu videoyu çekiyorum. Normalde inşallah bu sefer hepsini yüzleyeceğim. Yukarıda adım geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Her 20 levelde bir nasıl diyeyim, karakter level atladığı için 20 levelde bir gösteriyor. 20, 60, 80, 100 artık neyse devamı. Zaten maviler mavi kartlar arkadaşlar 100 levele kadar çıkıyor. Onları fullledim. Diğer işte morlar 140 olsa gerek. Yani hiç o civarlara daha çıkmadım. Hepsini genelde 100 küsüre bıraktım. 105 civarı oldu 100. Bu kartlar şimdi anlatırken şöyle bir açıklama getireyim ben bunu. Mesela arkadaşlar hatta ben şu gelişmeye devam edeyim de hiç konuyu dağıtmayayım. Şunu da fullleyeyim. Belli çıkma noktaları var bunların arkadaşlar. Mesela şu kart sallıyorum. Set parçasının düştüğü zindanlardan, işte normal World Boss'tan vesaire düşüyor. Ama bu tamamen orayla kısıtlı olacağı anlamına gelmiyor. Rastlantı denk gelirse arkadaşlar diğer noktalardan düşürebilirsiniz. Bu çok sıkıntı olmuyor kart düşürmeniz. Her noktadan düşüyor. Günlük görevleri tamamlıyorsunuz, oradan çıkıyor. Yani bir kart çıkmıyor mesela. Önemli olan kırmızı ve pembe kartlar arkadaşlar. Sallıyorum kırmızı karttan bile mesela Hela, sallıyorum Hela bir kırmızı karttır arkadaşlar. İlk çıkardığım karttır o. O bile mesela bir çıktı sandığı açıyorsunuz 3-4 tane birden çıkıyor. Ki düşünün öyle aynı kartı bir haftaya falan rahat bir şekilde açabilirsiniz. Öyle çok vakit almıyor. Sonra geliştirme işlemine koyuluyorsunuz artık. Öyle çok zorlayıcılığı yok. O zaten maksadı konu. Ama burada şöyle bir şey varmış. Bak bunu da yapalım. Improve. Evet, 15K'da buradan geldi. Bunu bilmiyordum. Hep kırmızı nokta olduğu için çünkü geliştirme işlemleri yap diyor bize.
Yani sadece bu gelişme bile bayağı vakit alacak gibi duruyor ama inşallah çok da uzun süre, tamam yeter. 89'a gelmişsin. Bunda da varmış. Break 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 break. Hadi seni de yapalım. Tamam, sen de geç. Evet. Bunlara güzel bir 68K geldi. Atladım oldum hiç. Dikkat etmedim ama konuşurken. Devam edelim. Freya. Hela değil. Freya'dı galiba ya. Herhalde Freya'dı aynen. Evet. 132 varmış. Sarı. Bayağı gidiyor demek. İşte bunlar arkadaşlar çıkmasını beklediklerim. Şimdi burada bakalım. Buraya da geç. Şunu ben bir arttırıp gideyim ya. Şu anda bak en çok yıldıza sahip olan bu. Keşke etkinliklere farklı bosslardan verse ya. 2 hafta üst üste arkadaşlar ikondayım. İkona girdiğiniz zaman zaten bir üstü ilk 3. İlk 3'e bu kart yanında başka kart da veriyor. Peşine bu kartı veriyor. Ondan sonra bu kartı vermiyor. Kırmızı kart veriyor. Ben de işte arkadaşlar biraz azimli olunca iyi bir kart toplama işlemi yaptım. Aha. Ha, o bitti pardon. Şunu da bitirelim. En azından böyle hızlı biter dedim. Level atlaması mı bitti? İnşallah haftaya başka kart verir. Çünkü zaten yıldızda en çok olan bu. Bunları satışa da sunamıyoruz. Satabilsek zaten alıcısı da çoktur eminim. Yani şu anda sunucuda sadece 10 kişide bu kart mevcut. O da bitti. Çabuk bitirsin diye yapıyorum arkadaşlar. Bunu bir 150'ye yaslayayım şöyle. Bakayım ne olacak. İnşallah yaslar. Çünkü evet 140'ta bir bildiri verdi. 42.3'tü gücümüz. Beast var, Seal var, Elf var, gelişme noktaları. Yani Assist'in geliştirme bölümünün adı altta 4 farklı gelişme noktası var arkadaşlar. Ve bunların kendi içerisinde mesela burada Breakthrough var, Rank Up var, Upgrade var. İşte ayrıyetten şu Show Card Combination var arkadaşlar. Sağ alta bakın. O bölümler var işte. 160 ol be hadi. Çifte çift söylüyor ya. Belki gerçi zannetmiyorum 160'ta durmaz. Durmaz yani.
Evet, durmadı. Biz gidip biraz da kırmızı bulalım. Mesela seni geliştirelim. Bu kombine de arkadaşlar combination bölümü, yani sağ alta bakın. O da çok önemli. Böyle özellikle o kartları çıkarmaya çalışın. Şimdi göstermeye çalışacağım size. Pazartesi günü yenilenecek. Yani yarın pazar. Pazar işte 7'de, onlara göre pazartesi gününe giriyoruz arkadaşlar. Bizim de zaten gece 12'den sonra olduğu için. Yeni takas yapabileceğim kartlar gelecek. İnşallah da güzel kartlar gelir. Çünkü şimdi takas malzemesi var arkadaşlar. İki ayrı yapboz parçası. Önceden çektiğim videoda göstermişimdir. Onlar bu etkinliklere verdi arkadaşlar. Çok fazla verdi. Gerçekten böyle mesela 70-80 tane topladım. Zaten maksimum 100 tane oldu mu? En iyileri pembeler. Onlara bile 200 tane. Böyle iki hafta dişinizi sıkın, pembeler çıkarsa onları bile alabilirsiniz. Ki pembeler çıkmıyor. Artık umarım ilerleyen zamanı çıkartırlar onları da. Evet, burası okey. Burada kırmızı nokta ne diyor bana? Şunu da geçmem gerekiyormuş. Tamam, bunları yapalım. 4K verdi. Şimdi arkadaşlar exchange bölümü. Şurada bakın sadece 31 tane şu mor yapbozdan, turuncudan 74 tane var. Bunları takas ediyorum. Mesela ben burada hangisini? Şuna bir startup desem diyeyim ya. Hatta görelim arkadaşlar. 10 tane yaparsam bu startup levelini arttıracağım bunun. Tamam. Şurada var mı? Özellikle benim aradığım nokta burası. 63 tane de şundan üstü. Yeni haftaya gireceği için şu anda kullanmak istemiyorum ben bunu. Kırmızılar için önemli olan turuncular. Hepsini arkadaşlar seri seri kullanıyorum zaten. Açıkçası hiç acımıyorum, böyle yapıştırıyorum. Hah, bir de kombine geldi arkadaşlar. 19 kare buradan. Onu da tevafuk gösterebileceğim sizlere. Hadi bismillah. Evet, buradan da bir upgrade yaptık. Düşük ama önemli değil arkadaşlar. Bazen çok yüksek oranda veriyor. Şu BIST bölümüne de bakalım. Ha. Burası ayrı bir gelişim. Buraya kurcalamayacağım şimdi. Şimdi karttan arkadaşlar böyle seri bir şekilde gelişim yaptık. Gördüğünüz gibi şu anda 1 milyon bir güç artışı yaptık. Bu da çok güzel bir değer. Gerçekten çok güzel bir değer. Sadece bu bölümden. Daha diğer bölümlere girmedim bile. Zaman gelecek arkadaşlar, bu değer çok çok artacak. Özellikle diğer kartlarımız ve combination bölümü açıldıkça, onlar açılırsa bu vasıtayla daha çok gücümüzü katlayacağız. Ve gerçekten de dediğim gibi arkadaşlar Gücümüzü 1 milyon arttırdık şu anda. Ben şimdi bu videoyu burada tamamlayacağım. Diğer gelişimleri tamamlayacağım. Peşinden. Daha var hala. Bak, kırmızı noktaları görüyorsunuz arkadaşlar. Onları da yaparsam inşallah gücümü bir herhalde 45'e yaslarım, bilmiyorum ama asisti göstermek istemiştim. Umarım bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. Takıldığınız herhangi bir nokta olursa yorumlara bana bildirin. Desteğinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.